Ve kavurmuş olduğum nohut ve toz biberini de yoğurtlu karışımın üzerine bu şekilde döküyorum. Üzerinde karıştırmadan bu şekilde servis ediyorum. Dilerseniz içerisine dereotu da doğrayabilirsiniz. Üzerini dereotuyla da süsleyebilirsiniz. Maydanozla da süsleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. İsterseniz ceviz de kavurup dökebilirsiniz. Bu şekilde ben maydanozla süslemeyi tercih ettim. İnanılmaz lezzetli bir meze. Sofranızdan eksik etmeyeceksiniz. Bir kez olsun deneyin. Garantili tariftir. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.